Yıldız Teknopark çatısı altında yer alan prototip atölyemiz, Türkiye'nin ilk ve donanımsal anlamda en büyük prototip atölyesi olarak 2014 yılında faaliyete geçmiştir. Atölyemiz, Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim görevlileri ve öğrencileri, Teknopark firmalarımızla birlikte kamu kurum ve kuruluşlarından proje desteği almış tüm girişimcilere donanımsal, teknik altyapı desteği vermektedir. 500 metrekarelik alanda ağırladığımız girişimcilerimizi Atölye Danışma Komisyonumuz onayıyla birlikte alanımıza dahil ediyor ve birlikte oluşturduğumuz iş programıyla çalışmalara başlıyoruz. Projelere vermiş olduğumuz üretim desteğiyle birlikte öğrencilerimize stajlarını yapabilecekleri uygulamalı staj programımızı da sunmaktayız. Uygulamalı staj programımızla birlikte öğrencilerimize donanımsal yetkinlik kazandırmayı, uygulamalı pratikler ve programlarla iş hayatında karşılaşabilecekleri dinamikleri üniversite yılları içerisinde deneyimlemiş olmalarını hedeflemekteyiz.